Evet, Minecraft'ta şehir hayatına kadar diyoruz. Video geçelim kadar abone. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün size yaptığım gökdelenler, apartmanları göstereceğim. Burası şehrin en büyük gökdeleni. Burası da Minecraft parodilerinde bulunan bir apartman işte. Bak şu kapıdan geçince içeriye giriyorsun. Bak şurada buradan girdim mesela. Aha bakın. Bir mod yükledim arkadaşlar. Orada kılıçlar bak şimdi tek atabiliyoruz böyle. Artık hiçbir zombi bana zarar vermez. Çünkü 100 milyon seviye oldum. Bakın burası böyle bir yer. Belki buraya taşınabilirim arkadaşlar. Siz yorumlarınızda sizin bildiğiniz yorumlardan fikir alacağım. Neyse bakın burası da böyle. Çok aman diye güvenli göklerini daha yapın. Ama neyse. Neyse. Burası arkadaşlar ofis bildiğiniz. Orası ofis olacak. Bir apartman değil. Bak burası ev olacak. Bak buraya, şu odaya bir tane çocuk bir iç monitörlük bilgisayarını kurar yatar orada. <laughs> Neyse. Saçmalıyorum. Neyse arkadaşlar. Burası böyle. Burası öyle. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Siz de böyle bir eve taşınmayı hayal eder misiniz arkadaşlar? Çok iyi bir şehireme güzel evler var. Bakalım kaykayı kaç kat çıkmışız. Abo bayağı bir kat çıkıyor bak. Bak şu bütün şehrin malı görünüyor buradan. Neyse diğer katları da göstereceğim. Hem de çatı katını göstereceğim. Neyse koş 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 çıkalım. İşte arkadaşlar çatı katına geldik, gördüğünüz gibi çatı katında güzel manzara var. Şimdi size onu da tanıtayım. Bakın buradan da göklerinin ucuna bile çıkabildik. Çok iyi. Neyse. Lan. Lan hadi. Lan ha. Şimdi buradan çıkıyoruz. İşte burası da göklerimizin şey katı. Çatı katı. Yolla. Uçma gücü. Arkadaşlar düştüm. Ama neyse uçma gücünü hazırladı çünkü ben 65 milyon seviyeyim arkadaşlar. Ailemiz 100 milyon, ailemiz tam tamına 47 abone oldu. Hepinize teşekkür ederim. Neyse bugün arkadaşlar kendimizi bu şehri genişleteceğiz yakında. Yakında o şehri geliştirdiğim o moddan buraları güzelleştireceğim.
Canavar gibi olacak. Canavar. Canavar. Bakın burada da ışık koyduk. Neresi ya? Burada daha yapılmadı arkadaşlar. Burası daha yapılıyor. Bak şurası kaldı tek. Daha yapılıyor gördüğünüz gibi. Bakın daha içi falan var. Biraz eski gözüküyor ama yapılınca çok iyi olacak. Uçarken göstereyim size arkadaşlar. Bakın bu katlar daha oğlum burası var ya arkadaşlar, bir iki haftaya biter. Ya 2 haftaki videoyu kaçırmayın. Burası anca bir iki haftaya <laughs> biter. Neyse arkadaşlar. Minecraft çekiyoruz, yargılamayın. Şu an uçma modundayım. Survival'a geçeceğim sonra. <gasps> Uuu, uçma gücü modu. Heh, tamam bu. Ha, bu gökdelen şeyden yüksek. Şehrin en büyük binası diyebiliriz. Neyse. Bakın burası şehrin böyle ucunu böyle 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 böyle. Neyse. Neyse okları alayım şuradan. Şurası ev burada. Şuradaki ev burada. Şuradaki ev burada. Şaka yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben buradan eve gideceğim şimdi. Videonun sonuna ağzına sıçalım burada. Videoyu bitirelim. Uçma gücü. Uf. Bakın şimdi bu köylüye tek atacağım arkadaşlar. 3, 2, 1. Pra! Bak uçtu. Pra! Bakın köylüyü uç vuruşta öldürebiliyorsunuz. Zombileri de tek atıyor arkadaşlar. Bir vuruş. Golemi bile kolay yenebilecek bir kılıç bu. Ne kadar bir kılıç bu. Köy bulursak oranın golemini öldürürüz ama neyse işte. 10 kat zaten, ikinci katta oturuyorum ben. Neyse videoyu daha burada bitirelim arkadaşlar. Kısa video oldu ama belki biraz bundan sonra her gün 3 dakikalık video, uzun dakika video gelecek. Neyse uyuyayım ben, sabah videoyu bitirelim. Öyle oğlum. Sabah olmuş. Sabah şu an sabah 8.30. Niye bu kadar erken uyandım ben bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Daha fazla böyle videolar isterseniz şu anda aşağıdan videoyu beğenin. Hatta Ayaz'ın kanalında da var. Şurada abone olabilirsiniz. Haluk'un kanalı da var. Onun da linkini koyacağım. Neyse. Hoşçakalın o zaman. Şimdi benim şu an 2. Dünya Savaşı'na gidiyorum. Bay bay. Bu kılıcın üzerinde haberlere çıkacağım. <laughs> Neyse. Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Dıdıdın.